Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yaptığım eğlenceli ve ülkemizi temsil eden bir yol göstereceğim. Bunu kendim yaptım. Şimdi hemen bunu size göstermek için yukarı doğru çıkıyorum. Bilmiyorum, milyonlar, milyonlarca metre yukarıda mı, kilometrelerce mi hiç bilmiyorum. Ama yine de çıkacağım. Şimdiden çok yükseldik. Allah, düşersek ölürüz arkadaşlar. Ve gideceğimiz bölgeyi gördüm. Az kaldı, varmak üzereyiz. Allah. Çok hızlandık. Ve geldik tepesine ve hazırsanız burayı yapıyoruz. Geldik. Ve şimdi burada yaptığım şeyi sizinle beraber sanatı gösteriyorum. Hazırsanız 1, 2, 3. Bu arada burayı yaptığıma yemin ediyorum. Bakın yine de yemin ettim. Haberiniz olsun. Hazırsanız 1, 2, 3. Oluşuyor resmimiz. Tada! Bu ne arkadaşlar? Bizim kocaman ama kocaman Türk bayrağımız. Ülkemizi temsil eden bayrağımız. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.